Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Kuba S elli. Bunu şimdi arkadaşlar silindirini yükselteceğiz. Üst kapağımız, silindirimiz, performans varyatörümüz ve şanzıman performans dişlimiz arkadaşlar. E, dört zamanlı da yapıyorum ben ama e, video atmıyordum normalde. Dedim bunun için de bir video atayım. Belki yaptırmak isteyen arkadaşlar olur. Onlarınkini de hani Allah'ın izniyle yaparız. E, şimdi motorumuzu indirdik. E, indirme aşamasını arkadaşlar videosunu atmadım. Aslında çok zor değil. Buradan karbüratörün şeyini söküyoruz. Oradan bağlantıları falan çıkarıp saplamasını alıp amasörü alıp oradan motor bloğu ayırıyoruz arkadaşlar. Hani oraların videolarını çekmedim. Hani zaten baktığınız zaman hangi soketler nerede, yeri nerede onları zaten net görebiliyorsunuz. O yüzden oraya çok eğinmedim. Benim için önemli olan şanzımanın montajı, işte aktarmanın, üst kapağın, silindirin, bunların önemi var benim için. Oraya o yüzden video almadım. Ee, birazdan başlayacağım. Ee, aşama aşama video atacağım arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.